Hocam, sınırsız ortamda büyüyen çocuklarda narsizm gelişir mi?
Gelişir. Sınırsız büyüyen çocuk, bir defa sınırları olmayan çocuktaki gördüğümüz en büyük şey kendini güvende hissetmez. Ben burada bir yılan var desem, stüdyoda bir yılan var desem, bir korku oluşur mu sizde? Ha? Olur, tamam. Stüdyoda bir yılan var ama yılan burada desem. Yine belki çıkar mı çıkmaz mı korkarsınız ama yılan nerede olduğunu bilmiyorsanız daha çok korkarsınız. Doğru mu? Aynı mantık. Sınırlar çizildiği zaman çocuk kendini güvende hisseder. Çünkü çocuk şunu biliyor. Annem ve babamın görevi beni korumak. Nereye kadar tehlikeli, nereye kadar tehlikesiz bana söylesin. Zaten 2 yaşında çocuk mesela giderken biraz şuradan iner, annesine bakar, babasına bakar. Bir, niye bakıyor? Tehlike var mı yok mu, ben devam edeyim mi diye bakıyor. Değil mi? Onun için çocuk güvende olup olmadığını bilmesi lazım. İkincisi, otoriter ailede çocuk annesinin babasının sevgisini kaybetmekten korkar. Esnek ailede anne baba çocuğun sevgisini kaybetmekten korkar. O zaman çocuk şey diyorsa, her şey benim istediğim gibi oluyor diyorsa, bu çocuklar genellikle ilk hafta değil ikinci hafta okula uyum sorunu yaşarlar. Çünkü ilk hafta giderler okula, kendi sıkıntı yok. İkinci hafta bakıyorlar öğretmeni yönetemiyor, arkadaşlarını yönetemiyor, evde yönettiği gibi uyum sorunu başlıyor. Herkesin kendine tabi olduğunu zannediyor. Ve bu da işte narsizm.
Hocam aslında şu da var. Güven sorunu olduğu için çocuk güveni başka yerde arıyor, dışarıda arıyor. Dışarıdaki insanların çocuğa güvenmesi için de çocuk şu şekilde düşünüyor. Eğer ben dışarıdaki insanlara kendimi sevdirirsem onlar bana güvenir. Bu yüzden de çocukta narsizm daha da aslında artmış oluyor bu sebeple bence.
Evet, bir de bu insanlar daha verici oluyorlar.
Evet.
Daha feda ediyorlar kendilerini.
Fazla sınır. Çocuğu aileden uzaklaştırır mı evden? Aileden.
Fazla sınır hem evet hem hayır. Neden sordun? Bir arkadaşın öyle mi?
Ya bazen düşüncelere giriyor da öyle anne.
Evet. Fazla sınır duygusal olarak çocuğu aileden uzaklaştırır. Ama fazla sınır varsa, yani otoriter aileden bahsediyoruz. Otoriter ailede çocuk duygusal olarak aileden uzaklaşır ancak aileden uzaklaşmaya korkar. Çünkü öyle bir korku verilmiştir ki o korkuyla baş etmeye çalışır. Ama duygusal olarak uzaklaşır, evet. Çocuk zaten korkuyor. Uzaklaşırsa daha da kötü şeyler olacak diye korkuyor. Şimdi sınır çizmede şu var. Davranışa sınır çiziyoruz, ihtiyacı karşılıyoruz. Tamam? Davranışa sınır çiziyoruz, ihtiyacı karşılıyoruz. Bu ne demek?
Benim hep verdiğim örnek, belki duymuşsunuzdur. Şimdi çocuk duvarı boyuyor ya da boyamak istiyor. Otoriter aile asla izin vermez. Doğru mu? Asla izin vermez. Esnek aile sorun çıkmasın diye izin verir. Evet. Demokratik aile ihtiyacı anlar. Der ki gel oğlum. Sen duvarı mı çizmek istiyorsun? Evet. İhtiyacı ne çocuğun? Duvarı çizecek. Neden çizecek? Canı sıkılıyor ya da yaratıcı olmak istiyor. Tamam, bunu anladım ben. Çocuğun yaratıcılığını geliştireceğim o zaman. İhtiyacını geliştireceğim. Derim ki oğlum duvarlara karton yapıştıralım. Onları çizelim, sonra alalım. Evet derse sorun zaten çözüldü mü? Çözüldü. Hayır dedi. Ha, ilk önce şunu da önerebilirim. Yerde kartonda çizelim. Hayır dedi. Duvara yapıştıralım. Hayır dedi. Tamam mı? Neden duvara çizmek istiyorsun? Çünkü işte katı şey benim için daha iyi oluyor. İşte pastel, bunu denemek istiyorum. Tamam. O zaman ihtiyacını karşılayacağım şimdi bakın. Sana bir boyama duvarı bulalım. Neresi olsun? Oturma odası olsun. Burası olsun. Ama oğlum benim yargılanma korkum var. İnsanlar beni ayıplar <laughs> deyip vermeyebilirsiniz. Ama yargılanma korkunuz yoksa dersiniz ki tamam, burası senin boyama duvarın olsun. Bakın burası. Sınırı çizdim mi çocuğa? Çizdim. Şimdi ne yapacağız? İster her gün işte hafta sonları burayı boyuyoruz. 2 haftada bir de temizliyoruz. Şimdi kuralı da koydum mu? Koydum. Başka bir gerekçe yoksa çocuk başka duvarı boyamaz ve çocuk çok mutlu olur. Çünkü duvarı var ve annesi onun yaratıcılığını destekledi. Ya da babası fark etmez. Yaratıcılığını destekledi. Hatta annesi babasıyla birlikte boyama yapar, birlikte toplar. Ne oldu? Sınırı çizdim ve çocuğun ihtiyacını karşıladım. Tamam mı? Çocuk tabletle oynuyor. Bir saatim var. Tamam, bir saat sınırladık. İhtiyacını karşıladık mı? İhtiyacı ne çocuğun? Sıkılıyor. İhtiyacını karşılamadan sınır koyarsanız çatışma yaşarsınız. İhtiyacının anlaşılması lazım. Bu kavram çok önemli. İlk kavram şuydu. Sınırlar içinde özgürlük vermezsek sonra özgürlüklerini sınırlarız ve çatışma çıkar. İkincisi, davranışlara sınır çiziyoruz ama ihtiyacı karşılıyoruz. İhtiyacı karşıladığınız zaman çocuk davranışlarına sınır çizilmesine karşı koymaz. Evet, buyurun.
Hocam, aşırı sınır koymak çocuklarda ne gibi sonuçlar doğurur?
İşte otoriter yapı. Çocuğun özgürlüğünü ve özerkliğini öldürürsünüz. Biz ne istiyoruz? Çocuk hem güvende hissetsin hem de özerk hissetsin. Bunun yolu ne? Sınır çiziyorum, güvende hissediyor. Özgürlük veriyorum, özerk hissediyor.
Günümüz teknolojisinde çocuklar çok fazla, hani, böyle tablet, işte, telefon, daha yönelik. Onların sınır algıları şu an için sizce nasıl? Yani biz nasıl, ne yapmalıyız ya da?
Şimdi çocuklar artık günümüzde o kadar çok sıkılıyorlar ki kaygı çok fazla, anne baba kaygılı, ilişkiler zayıfladı. Çocuklar bir kaçış olarak teknolojiyi kullanıyor. Onun için teknolojiyi sınırlamak çok işe yaramıyor, çatışma yaratıyor. Onun için en başa dönüp çocukla ilişkimizi güçlendirmemiz lazım. Çocuk sıkılıyorsa neden sıkılıyor onu keşfetmemiz lazım. Sıkılmak, çocuğun gelişmesi, bağ kurması lazım. Daha çok derinden olayları çözmemiz gerekiyor.
Hocam ya da şu şekilde olabilir. Mesela tablet istiyor. Ben bu tableti sana bir saat vereceğim. Bir saat oynayacaksın. Ama bugün başka tablet vermeyeceğim sana, oynamayacaksın diye çocukla anlaşma yaptığımız zaman aslında kendi sınırımızı korumuş oluyoruz. Ve çocuk hani sonra 5 dakika daha dediği zaman hayır, zamanın doldu. Bence bu olması gerekiyor.
Ama çok güzel ama 5 dakika daha diyor. Anne esnekse tamam bak 5 dakika ha.
İşte hocam
Sonra diyor 5 dakikada ha tamam ha 5 dakika diyor. Aynı sorun yaşıyor.
burada hayır dersek, çocuk ağlasa bile hayır dersek ilerleyen yaşlarda sorun yaşamaz çocuk.
Hayır demeliyiz kesinlikle de şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Çocuk diyor ki bu kötü bir şeyse bende niye var? İyi bir şeyse niye bir saat? Çocuk algılayamıyor bunu. Anlatabildim mi? Onun için teknolojiyi sınırlandırmayı daha temelden çözmek lazım. O da şu, teknolojiyi çocuk üretim odaklı kullanması gerekiyor. O zaman mesela çocuk müzik yapıyorsa teknolojiyle anne kısıtlar mı? Baba kısıtlamaz. İyi bir şey yapıyordur. Onun için üretim odaklıya geçmemiz lazım. Tamam mı? Şimdi sınır koymak istiyorsak yapmamız gereken ilk şey evde rutinler olacak. 100 tane rutin olmasına gerek yok. İşte sabah rutini olabilir, yatma rutini olabilir, ödev rutini olabilir, akşam yemeği rutini olabilir. Tamam mı? Eğer rutin olduğu zaman çocuklar bir, güvende hisseder, iki, alışkanlık kazanır. Bizim istediğimiz zaten bu. Alışkanlık kazanır. Ve rutinler de beraber yapılır. Hadi yatağını topla değil, hadi yatağımızı toplayalım. Hadi elimizi yıkayalım. Alışkanlık kazandırılıncaya kadar birlikte yapmamız gerekecek. Şimdi mesela diyelim ki ben sabah kalkıyorum, tamam mı? 9 ile 10 arası kitabımı yazacağım. Bu rutinimi oturttum diyelim. Böyle bir rutinim yok bu arada, oturtamadım. <laughs> 9 ile 10 arası rutin. Şimdi ben sabah uyanınca ne olur biliyor musunuz? Rutin oturttuysam sabah uyanırım, işte duşumu alırım, hemen otomatikman düşünmeden bilgisayarın başına geçerim. Rutinim yoksa kalkarım, <sighs> ne yapsam acaba?
Kitabı yazayım. Yok bir şey yapayım da şunu yapayım da öyle yazayım dersiniz, olay gider. Ben başarıya ulaşmış insanların biyografilerini, otobiyografilerini çok okurum ve şunu gördüm, hepsinde rutin var. Hepsinde rutin var. Rutin olduğu zaman beyin düşünmeyi bırakıyor, hemen ona gidiyor. İki, rutin olduğu zaman beyin güvende hissediyor. Buna şey de deniliyor, bilinirlilik etkisi. Güvende hissediyor. Karar vermesi kolaylaşıyor. Suçluluk hissi gidiyor. Şimdi evde çocuklarınızda rutinler var mı? Ona bakmanız lazım. Rutinler yoksa hemen rutin oluşturmanız gerekiyor. 3-4 konuda rutin oluştursanız yeter. İkincisi tutarlı davranışlar. Tutarlı davranışlar anne kendi içinde, baba kendi içinde. Mümkünse, mümkünse diyorum, değilse mış gibi yapmıyoruz. Anne baba arasında tutarlı, anne baba kendi arasında tutarlı olması lazım. Şimdi bunu söylemek kolay, herkes biliyor. Ama ben her zaman şöyle yaparım, şöyle düşünürüm. Neden tutarlı olmuyorlar? Evet. Sizce neden tutarlı olmuyorlar?
Ben şimdi, dediğim gibi çok tutucu, çok baskıcı bir ailede olunca ben çocuk, hani, bizden soğumasın, bizden gitmesin diye yapıyordum.
Bakın. Birinci sebebi söyle, bizden soğumasın. Çocuğun sevgisini kaybetme korkusu.
Evet.
Çocuğun sevgisini kaybetme korkusu esnek ailede oluyor.
Evet.
Bir. Peki anne baba neden çocuğun sevgisini kaybetmekten korkar?
İstedikleri yapılmayınca, hani, dışarıda arar, o dışarıya gider.
Evet. İki. Varsayım. Bir çocuğun annesini babasını sevmesi için istediklerinin yapılması gerekir. Doğru bir varsayım değil. Anne babanın görevi çocukların isteklerini değil, ihtiyaçlarını karşılamak. Ya da istekleriyle ihtiyaçları arasında bir denge kurmak. Çocuğun isteğini karşılayıp ihtiyacını karşılamadığımızda bu tür sorunlar çıkıyor. Devam edelim. Başka?
Hani, dışarıya gitmesin, bize sevgisini bizden almasın diye. Hani, benim en büyük Almasın.
Biz sevgisini bizden... Evet. Sevgiyi garantileme çabası.
Garantileyelim, gitmesin diye.
Evet, sevgisini garantileyelim.
Yani benim en büyük
Sevgiyi garantilemenin yolu nedir? En iyi yolu?
Ya, çok da sevdiğimizi de söylüyoruz sürekli kendisine, işte, "Seni çok seviyoruz, seni çok seviyoruz."
Peki bir anne baba neden sürekli söyler?
diye ama bunun yani sevmediğini düşündüğümüz için.
Evet. Siz her şeyi mükemmel söylediniz. Acaba şimdi ben annemden babamdan sevgi almadım. Çocuğumu da seviyorum. Acaba çocuğum benim onu sevdiğimi anlıyor mu? Ah, anlamayabilir. O zaman ben bundan emin olayım, ispatlayayım. Anne baba çocuğuna sevgisini ispatlamaya çalışıyor. Çünkü çocuğun emin olmamasından korkuyor ve bunun bir yolu da ne? Sürekli sevdiğini söylüyor.
Evet, başka?
Yani bunlar gelen aklıma hocam şimdilik.
En önemlilerini zaten söylediniz, evet.
Bir şey soracağım. Şimdi biz dediğim gibi çocuklukta bu sınırı koyamamışız. Peki bundan sonrası için de bu sınırın belli bir yaşı var mı? Şimdi mesela ergen.
Kendisi sınır çizmeyi bilmeyen anne baba çocuğuna sınır çizemiyor. Çocuğuna sınır çizemediği zaman da çocuk da sınır çizmemeyi öğreniyor. Bizim toplumumuzda çok büyük bir sorundur. Çocuğunuzla sınır çizmeyi konuşmanız lazım. Sohbet etmeniz lazım. Ona sınır çizme değil artık. Sohbet edeceksiniz. Hayatta insanlara karşı sınır çiziyor mu? Çizemiyorsa neden çizemiyor? Bunu konuşmanız lazım.
Hayır demeyi bilmiyor mesela. Hani hiç hayır diye bir şey yok yani onun hayatında hiç hayır diye bir şey yok.
Öyle çok normal. Tabii ama çok esnek ailelerde büyüyen çocuklar sınır çizemezler. Çünkü kendi sınırları yok. Bilmiyor. Sınırın nerede olduğunu bilmiyor. Hayır diyemez. Siz artık her şeyi bırakın. Kızınızın hayata karşı, diğer arkadaşlara karşı sınırlarını nasıl çizecek? Bunları konuşmanız lazım.
Teşekkürler hocam.